Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Uzun zaman sonra tekrardan yayın yapmanın keyfini yaşıyoruz. Bakalım bugün ne konuşacağız? Akçalıyorum diyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, son yıllarda 52 sorunun geldiği sınavın %13'ü, AYT'de tam 5 soru geldi bu yıl. ÖSYM ne soruyor? Trigonometrik fonksiyonları birim çember yardımıyla açıklıyor. Kosinüs teoremine çok önem veriyor. Bakın arkadaşlar, 2021 sınavından önce basıldı bu kitap. Bakın sorulan kazanımları yazmışız. Özel 5-7-8 üçgenini hatırladınız mı sınavda sorulan? İki açının ölçüleri toplamının veya farkının trigonometrik değerlerine ait formülleri bilmeni istiyor ve trigonometrik denklem soruları. Bunlar hibritte de ÖSYM yoruma dayalı çok güzel trigonometri soruları sordu. Birim çemberde trigonometrik denklemlerin çözüm kümeleri üzerinde durduğu özel fonksiyon tanımladı. ÖSYM'nin tanım ve uygulamalarında birden çok kazanımı bir araya getirerek hazırladığı yeni tarza uygun soruları kesin çözmemiz lazım. Bakalım bu bölümde bununla alakalı ne kadar soru çözeceğiz sevgili arkadaşlar sizlerle beraber. Siz de biliyorsunuz ki sevgili arkadaşlar, bu kitabımızı alan öğrenciler bizim çok büyük bir kadromuz olduğunu bilsinler. Biz de sorularımızın yanına hocalarımızın ismini yazdık. Ne kadar geniş bir kadromuz olduğunu görün, hem de kendilerine bir kez daha bu vesileyle teşekkür etmiş olalım diyeceğiz. Hadi bakalım ilk soruyla beraber başlayalım. Kolaydan zora tüm trigonometrik başlıklardan sorumuz var. Yukarıda her bir kanadının büyüklüğü eşit olan 8 farklı renge sahip rüzgar türbini verilmiş. Türbin şekildeki konumundayken pozitif yönde, saat yönün tersi biliyorsunuz, 2655 derece döndürüldüğünde. Mavi renkli kanadın olduğu yere hangi renkteki kanadı gelir? Şimdi 2655'i senin de aklına benim de aklıma 360'a bölmek geliyor. 265'te olmadığı için 360. Ne desek hoşumuza gider? 8 desek olmaz. 7 diyelim. 7 kere 0 0. 6 kere 7 42 elde var 4. 7 kere 3 21. 2500. 5 0 5. 5'ten 2 çıktı 3. 6 2 4 2 2 0. Doğru mu? 430. 6'dan 5 çıkınca nasıl 4'ü buluyorsun hocam diyorsun değil mi? Hemen şuraya 1 yazıyoruz. 135. 8 tane türbin vardı. 8 tane 360 demek ki her bir türbin 45 derece yer kaplıyor. 135 demek ki 3 tanelik yer değişikliği lazım. 3 tane yer değiştir diye not alalım. Pozitif yönde. Şimdi biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, saat yönü bu negatif, saat yönünün tersi pozitif. Saat yönünün tersine hareket. Mavi renkli türbünün bulunduğu yere maviden sonra 1, 2, 3 kim? Beyaz renkli kanat gelmiş olur.
Yani birinci sorumuzun cevabı Edirne. Şimdi sevgili arkadaşlar biz bu kalemimizi bir tık inceltip bunu alalım. ABC kasnaklarının yarıçapları sırasıyla R, 2R, 4R'dir. Yani bu R, bu 2R, bu 4R. 4R'lik kardeş bir tur dönerse yarıçapı 2 olan 2 tur, yarıçapı R olan 4 tur dönecektir. A kasnağı sabit hızla dakikada 108 tam tur atmıştır. Peki şimdi A kaynağı 108 tur attığında bakın 4 tur, yani yarısını B, onun yarısını da C atmış olacak. 108'in yarısı 54, bunun yarısı 27. Yani A 108 tur attığında C 27 tur atmış olacak. C kasnağının, ama bu dakikada tabii ki, yani 60 saniye diyelim. C kasnağının 0,5 saniyede. Şimdi bir dakika. 27 tur atıyor 60 saniyede. Doğru mu? Doğru. 3'e böldüğümüz zaman 9 saniyede 3'e böldük. 9 saniye değil, 9 tur atıyor. 9 tur atıyor. 20 saniyede. Peki. Şimdi bir turu o zaman 9'a böldüğüm zaman 20 bölü 9 doğru mu? Bu bir turu 20 bölü 9 saniyede attı anlamına geliyor. Biz ne istiyoruz? C kasnağının 0,5 saniyede. O zaman şöyle geriye gideceğiz hocam. Saniyeyi 1 yapacağız. 20'ye bölerek turu da 20'ye böleceğiz. 9 bölü 20 tur olacak. Bu 1 saniye. O 1 saniyeyi de 2'ye böldüğüm zaman 9 bölü 40 tur diyeceğiz. Bir tur 360 derece alması demek. Demek ki 40'a böldük 1, 40'a böldük 9, 9 çarpı 9 81 derece hareket etmiş diyebilir miyiz? Evet, C kasnağının 0,5 saniyede süpürdüğü açının esas ölçüsü 81 derece. Gültekin hocamızın sorusu: aşağıda bir kamp alanına kurulu çadırlardan bir tanesi görülmektedir. Kabul. Çadırların her birinin ön yüzü eşkenar üçgen şeklindedir. Tamam. Şu bir tanesini kullanalım. Şöyle kullanalım. Hop. Bu bir eşkenar üçgen. AB ile CD eşit. CD AD'nin 8 katı. Hiç oran verilmediyse ben CD'ye 1 demek istiyorum. AB'de 1 olsun. CD 1 ise bir kenar 8, yani şuraya 6 birim kalmış oldu. Tamam. Tanjant FCA, yani şu alfa açısının tanjantı merak ediliyor. Biz peki şuradan bir dik attığımız zaman bir kenarı 8 birim olan bu eşkenar üçgenin yüksekliği 4 kök 3 mü? Neden? Açılar 60 derece. Şurası 4 kök 3. İkizkenar üçgen gibi eşkenar üçgende tabana attığım dik iki eşit parçaya bölüyor. 3'e 3 burayı da ayırdım. Yani şimdi şu alfanın içinde olduğu dik üçgene baktığınız zaman alfanın karşısı tanjant alfaya baktığım için karşısı 4 kök 3, komşusu 3. Sorunun cevabı 4 kök 3 bölü 3, yani 4 bölü kök 3. Sevgili arkadaşlar, tanjant FCA'yı sorduğuna dikkat edelim.
Güzel, hoş, basit bir soru. Akçalıyorum, zor, uzun, orijinal dedik ama hiçbir zaman en zor yapamayacağınız sorularla değil, yeni nesil yorum sorularıyla tatlı bir şekilde başlıyor. Yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi üzerinde yönlerin yazılı olduğu bir pusula şekildeki konumundayken negatif yönde, saat yönünde 3330 derece döndürülüyor. O zaman 3330 derecenin, değil mi? 3330. 360'a bir bölelim. Yine bölünmüyor. 9 tane var. 9 çarpı 0 0. 6 kere 9 54. Elde var 5. 9 kere 3 27. 5 daha 32. 0 1. Evet. 3'ten 9 çıkmayacağı için 90 derece. Çünkü şurada başlamadık. Biz baştan başladığımız için. Değil mi? 3330 ile 3240 arasında 90 derece var. Kalan 90 derece. Doğu yönünü belirten E harfinin yazılı olduğu bölgede aşağıdakilerden hangisi bulunur? Hangi harfimiz bulunur? 90 derece bu istikamette gittiğim zaman, değil mi? Şöyle, şuralar 90 derece. N harfinin yeni yeri burası olur. Güzel. Geçtik. Arif hocamızdan değişik bir soru sevgili arkadaşlar. Bakalım Arif hocamız bize nasıl bir sorusunu yazmış. Küp şeklindeki zarın karşılıklı yüzlerindeki trigonometrik değerlerin toplamı 7'ye eşittir. Sin kare x artı kos kare x burada 1 yazıyorsa bunun şu altında 6 yazıyor. Cos pi 0, cos 2, cos pi 1, cos 2 pi de 1, 3 cos 2 pi burası 3, şurada 4 yazıyor. Tan 45 1, tan pi bölü 4, 2 tanesi burada 2 yazıyorsa karşısında 5 yazıyor. Çünkü karşılıklı toplam 7'ye eşit. 3 cos 2 pi yazan küpün karşısında 4 yazıyor. Sin kare pi bölü 3 artı tan kare alfa yazıyor ise tan alfa değeri 3 bölü 2'dir. Şimdi bir dakika. Sin kare pi bölü 3. Şimdi sin pi bölü 3 ne? Sinüs 60. Sinüs 60 kök 3 bölü 2 karesi 3 bölü 4. Tan alfa 3 bölü 2 ise tan kare alfa 9 bölü 4. Bunları topladığım zaman 12 bölü 4. Yani 3 gelir. Peki 3 cos 2 pi'nin karşısında 4 yazmalıydı. Ama bu 3 olmuş. Olur mu? Olmaz. Zarın görünmeyen yüzlerindeki ifadeler. Şimdi kotanjant pi bölü 4 ne oldu? 1. Yani bir kenarda 4 yazabilir. Kosekant 1 bölü sinüs. 1 bölü sin 90 yani 1. 6 bölü 1'den bir kenarda 6. Sekant 1 bölü kos 0 1. Burada da 5. Kenarlarda 5, 4, 5, 6 mı yazıyordu? Evet, 5, 6, 4. Çok güzel.
Tüm bilgileri bize hatırlatıyor. Zarın havaya atılması sonucunda 2 tam pi bölü 4 yazılı yüzün üzerine düşme olasılığı 1 bölü 6'dır. Sadece karşısında 2 yazan bir tane yüz olduğu için evet doğrudur. Şunu diyebilirdiniz. Eğer 2 tam pi bölü 4 de değil de 4 tam pi bölü 4 yazmış olsaydı bu yüzde. Başka bir yüzde de 4 yazacağı için o yüzde de 4 tam pi bölü 4 yazabilir hocam derdiniz. O zaman haklı olurdunuz. Ama bir yüzde sadece 2 yazdığı için 3. öncül de doğru ve sorunun cevabı Denizli. Ali hocamızdan değişik bir soru yine. Bir ateş kaynağından kopan parçacığın sıcaklığına, parçacığın santimetre türünden ateş kaynağına olan uzaklığına yani R'ye bağlı olarak derece cinsinden veren T fonksiyonu. TR eşittir, ne güzel olmuş bu da Türkiye, 100 üzeri sin 90 eksi R derece. R 0 ile 90 arasında parçacık ateş kaynağından kaç santimetre uzaklıkta olursa sıcaklığı 10 derece olur. Bu sorunun cevabının 10 derece olması için, tamam mı? Sorunun üzerindeki yüzün 100 10 üzeri 2, onun üzerindeki ifadenin de 1 bölü 2 derece olması lazım ki sorunun cevabı 10 olsun. Şimdi burada yapmamız gereken ne? Şurayı 1 bölü 2 yapmak. Sinüs hangi açı değeri için 1 bölü 2? Sinüs 30 derece. Tabii ki sin 150 de öyle ama R'nin 0-90 derece arasında olduğunu biliyoruz. Demek ki R'nin burada 90 eksi R'nin 30 derece, yani R'nin 60 derece olması gerekir diyeceğiz. İşte o santimetreyi veren R idi. Zaten R'ye bağlıydı. R benim 60. Güzel bir soru. Bir de bu aralar spiker oldum herhalde yani. Şu an kendi anlatımımı kendime dinlettim. <laughs> Biraz öyle oldu arkadaşlar. Şimdi geldik 7'ye. Yine Arif hocamızdan değişik bir trigonometri uygulama sorusu. Bakın arkadaşlar. Akçalıyorum böyle uygulamalarla başlar. Gittikçe derinleşir. Gittikçe derinleşir. Şu sorumda buluşacağız mesela. Yani siz olsaydınız bunu sormazdınız da sınavda neyi sorardınız? Onu konuşacağız. İlerledikçe ama. Yavaş yavaş. Relax. Şimdi geldik 7. soruya. Bakalım Arif hocamız bu sefer nasıl bir soru yazmış bize. Yukarıda daire şeklindeki sayı çarkı 12 eşit parçaya ayrılmış. 360 dereceyi çevreleyen şeyi biz 12'ye böldük. Her biri 30 derecelik alan kaplıyor. Pozitif yöndesin, aferin. Ok yönünde sırasıyla her defasında ibre şekildeki konumundan başlamak. Oo. Bakın bu soruyu hem kolaylaştıran hem de çok önemli bir ayrıntısı. Bunu kaçıran yanlış yapar. Pi bölü 3 radyan kadar döndürülüyor. Pi bölü 3 60 derece, 5 pi bölü 6 150 derece, 7 pi bölü 6 210 derece, 11 pi bölü 6 330 derece. Bakın bilinecek kısmında bunları ezberleyin diye size tablo yapmıştım. Konu anlatımına dön bak. 23 pi bölü 6'nın esas ölçüsü 2 pi çıkar 11 pi bölü 6 yani 330 derece. Bakın 23 pi bölü 6'dan 47 pi bölü 6'ya zaten 4 pi ekliyorsunuz. Yani esas ölçüsü bunun da 330 derece. 49 pi bölü 6'dan sevgili arkadaşlar 8 pi çıkardığın zaman pi bölü 6 o da 30 derece. Tamam. Güzel. Şimdi geldik sorunun çözümüne. Pi bölü 6 60 derece. Demek ki her biri 30 dereceydi. Bu tarafa doğru 2 tane gel. 1, 2. Bak bu en küçük 2'yi gösteriyor bunun ibresi. Doğru mu? Doğru. 150 derecede 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e geldi. 210'da 7'ye geldi. Zaten mantıken anladım. 1, 2, 4, 5, 6, 7. 7 çarpı 30 çünkü. 330'da 11'e geldi. 330'da 11'e geldi. 330'da 11'e geldi. 30 derecede 1'e geldi arkadaşlar. İbrenin gösterdiği sayı evet en çok 11. 12'yi gösteremedi. Farklı sayıların toplamı 11'i gösterdi. 1'i gösterdi. 2'yi, 5'i, 7'yi gösterdi. 5, 7, 12. 2 daha 14, 1 daha 15, 11 daha 26. Aferin. Bu da doğru. İbrenin gösterdiği en küçük sayı maalesef 1 oldu. O yüzden bu yanlış oldu. Ancak 1 ve 2 doğru olduğu için sorunun cevabı Bolluyum Bolulu. Güzel bak. Temel temel gidiyor. Tahterevalli sorusu. Herkes gibi biz de tutturduk bu sene çıkan soruyu. Barış hocamızın kitabımızın yazarlarından biri. Şekil 1'deki tahte var. <laughs> Ya bunu çocukken de söyleyemezdim. Tahtera. Tahterevalli. Biz bunu nasıl öğrendik acaba? Tahterevalli. Tam ortasına 12 birim uzunluğunda bir destek konularak dengede tutulmuş. Güzel. Şekil 2'de B üssü noktasının yerden yüksekliği 2 birim. Burası 2'ymiş. Ya içime doğuyor. Hep şuradan dik atmak geliyor. Yani soru çıksın çıkmasın. Hemen şurası 2. Şuraya 10 birim. Ondan sonra işte tam ortasına diyor. 12 birim uzunluğundaki bir destek. Yani buralar birbirine eşit falan. Cos H C B üssü. H C B üssü. Yani şu alfanın kosinüsü 5 bölü 13. Yani 10 bölü 26. 5, 12, 13'ün 2 katı var burada. Burası da 24 demek. 24 olan şey aslında burada şu yatay mesafeye karşılık geliyor. 24. Burası da 24 ise değil mi? Tahterevalliciyim 48 santim. Neyse şekil 1'deki AC. AC ne? Ha, A üssü C, AC. Aynı şey 24 işte. Şey 26 kardeşim. Sen niye oralara 24 diyorsun hocam ya? Şunu da mı görmüyorsun bak. Kocaman göz çizerim bak. Ondan sonra sen bir daha göz çizme hocam. Evet 26. Sonra etiketliyorlar. Akca Yayınlarında göz var. Ben bunu en iyisi sileyim. Sil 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 sil. Ama bize biraz evet göz olabilir. Nazar değiyor. Şimdi Geldim buraya. Yine Barış hocamızın bir sorusu. O merkezli yarıçapı 2 birim olan çemberin etrafına bu çember içten teğet olacak biçimde R yarıçaplı birbirine teğet 36 tane eş çember. Maşallah maşallah. Bu soru bir yerlerden tanıdık değil mi? Benzerleri her yerde var. Ama olmalı, çok güzel bir soru. Şimdi bak kardeşim, mis gibi mis. Şimdi bak şurası R mi? Burası R mi? Tamam, şöyle uzatsak burası R olacak. Şurası büyük R eksi R yani. Tamam. Ama yarıçapı 2 birim dediği için şurası R kadar. Küçük R. Bak burası 2 eksi R kadar. Bak bu da 2 eksi R kadar. Mis. Hocam şimdi 36 tane eş çember var ya. 36 tane eş çemberi bak bu şekilde yarıçap 1, 2 değil mi? 36 taneyi 72'ye bölmem lazım. 360 dereceyi 72'ye böldüğüm zaman 5 derece. Yani şu her biri 5 derece bak. Bunun gibi 1, 2, 36 tane çemberde 72 tane yarıçap parçası var ya. 5 derece, 5 derece, 10 derece. Yani şurası 5 derece. Bak şöyle biraz büyük çizeyim. 5 derece, 5 derece. Şurası R kadar. Burası 2 eksi R kadar. Tamam. R aşağıdakilerden hangisidir? Ha, karşı bölü hipotenüs verildiği için ya sinüsünü bir yaz diyor. Şimdi sinüs 5 derece. Karşım R, hipotenüs 2 eksi R. Doğru mu? Şimdi amacım R'yi yalnız bırakmak. Tamam. Şimdi 2 eksi R'yi bir karşıya at. 2 sin 5 derece eksi R sin 5 derece eşittir R. Eksi R sin 5 derece buraya al. 2 sin 5 derece eşittir R artı R sin 5 derece. R parantezinde 1 artı sin 5 derece eşittir 2 sin 5 derece. 1 artı sin 5 derece 2 sin 5 derecenin paydasına at. 1 artı sin 5 derece. Sorunun da cevabı ne ola ki? 2 sin 5 derece bölü 1 artı sin 5 derece. Bak mis gibi soru. Yine Arif hocamızdan vazgeçemiyoruz. Bakalım bu sefer nasıl bir sorumuz var. O merkezli çember 12 eşit parçaya ayrılmış. Gene 360 bölü 12 her biri 30 derece. Hocamız çemberleri seviyor anlaşılan. Şimdi üçgenler verilmiş. Tamam. Tanjant LGC. Bir dakika şimdi. LGC bak. Şu açının tanjantı çevre açı 15 derece değil. 1, 2, 3, 4 tane 120 dereceyi görüyor. 120 dereceyi gören bir çevre açının 60 derece olduğunu siz bilirsiniz. Tan 60 bu canım. Kök 3 yani. Kök 3 birden büyük olduğu için sinüsün hiçbir değeri bir kök 3 olamaz bir kere. Bakmaya gerek yok. Kos 60 neydi arkadaşlar? 1 bölü 2. Kos 30 kök 3 bölü 2. Bu eşittir kök 3 bölü 4. Sinüs KFB. KFB. Gene 120'yi görüyor. Sinüs 120 sinüs 60'a eşit. Sinüs 60 da neydi sevgili arkadaşlar? Kök 3 bölü 2.
Sinüs LGC. Sinüs LGC. LGC. Aynı açının sinüsü mü? Sinüs KFB ile sinüs LGC. Aynı şey. Bak, bu da doğru oldu. Hangileri yanlıştır diyor. Lan ben de diyorum. 1 ve 2 yanlış hocam. AB açısı x derece ise 30 derece yani. AB yayı. BD yayı bak. BD yayı iki parça alıyor. 60 derece. Sinüs x tan hiç alakası yok. Bunların üçü de yanlış ya. Yani güzeldi ama hiçbiri doğru çıkmadı. Akçalıyorum 2'de Fahri hocamız biliyorsunuz sevgili arkadaşlar yayınımızın genel koordinatörünün yazdığı müthiş sorularla başlıyor. Birinci ve ikinci soru ama akçalıyorum 2'ye geçtik. Evet, akçalıyorum 1'in burada sonuna geldik. Size şunu söylemek istedim aslında. Arkadaşlar kitaplar geliyor. Kitaplar geliyor. Azıcık daha bekleyin. Yakında ilk kampın duyurusu geliyor. Beraber ücretsiz ilk 100 kişiye sevgili arkadaşlar Zoom'da dersleri canlı yapacağım ve kitapları satır satır anlatacağım. Özel ders gibi benimle beraber istediğinizi soracaksınız. Böyle bir imkanı bizimle birebir grup derslerimize katılma şansı olmayan arkadaşlar elimizden geleni yapacağız. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kitaplardan hangilerini bekliyorsunuz? Bekliyor musunuz? Bizlere haberdar edin, yorumlara yazın. Sizlerin ilgisini alakasını görmek istiyoruz. Özellikle kitaplarımızı temin etmek istediğiniz kırtasiyelerinize bunu söyleyin arkadaşlar. Biz bu kitapları alacağız. Kargo parası da ödemek istemiyoruz. Bu kitapları getirtin deyin. Hoşça kalın, sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.